Merhabalar arkadaşlar, ben Motozırh'tan Koray Kaymaz. Motozırh, TÜBİTAK desteğiyle kurulmuş yeni nesil motorcu kıyafetleri geliştiren yerli bir markadır. Yaklaşık 1,5 yıl süren Ar-Ge çalışmalarının sonucunda 2019'un Ağustos ayında piyasaya sürdüğümüz dünyanın ilk karbon fiber motorcu kotu patentine sahip korumalı pantolonumuz size bugün tanıtımını yapacağım. Şimdi dünyanın ilk karbon fiber motorcu kotu patentine sahip korumalı pantolonumuzun içerdiği teknolojilere geçelim. Öncelikle sürtünme bölgelerinde kullanmış olduğumuz karbon fiber saf kumaş bizi kaza sırasında yaşadığımız aşınma, kesilme, delinme gibi fiziksel durumlardan ciddi anlamda korumaktadır. Bunun dışında yalnızca sürtünme bölgelerinde değil, pantolonumuzun dış katmanında kullandığımız kot kumaşının içerisinde yer alan polyamid iplikleri sayesinde tamamen yalnızca bölgesel değil, aşınmaya karşı ciddi bir avantaj sağlamaktadır. Pantolonumuzun yalnızca fiziksel mukavemet değerleri yüksek değil, aynı zamanda günlük kullanıma uygun olduğu için özellikle cep bölgelerinde yer alan Dry Touch kumaş teknolojisi sayesinde sizi yaz aylarında nem ve hava transferi yaparak terlemenizi minimalize etmektedir. Ürünümüzün Kevlar pantolondan en büyük farkı yalnızca mukavemet değerlerinin üstünde olması değil, aynı zamanda konfor açısından ciddi bir avantaj sağlaması. Hepinizin bildiği üzere Kevlar pantolonlarda standart kumaşın içerisine astar olarak Kevlar takviyesi yapılır. Bunun size derinize temas ettiği zaman çok ciddi anlamda bir terleme ya da aşınma sıkıntısı yaratır. Ürünümüzde kullandığımız karbon fiber kumaş Kevlar pantolondan farklı olarak ürünümüzün dış kısmında yer almaktadır. Böylelikle siz pantolonu giydiğiniz zaman sizinle herhangi bir şekilde temas etmemektedir. DIRT Store yetkilileri laboratuvarda yaptığımız testlerden ziyade daha gerçekçi olabilmesi için bir zımpara makinesinde bu ürünün denenmesi gerektiğini söylediler. Biz de pantolonumuza güvendiğimiz için tamam dedik. Birazdan testimizi gerçekleştireceğiz. Kaza sırasında bildiğiniz üzere en çok sıkıntı yaşadığımız problem aslında sürtünmedir. Yani darbe yaşandıktan sonra asfaltın size yaptığı etki. Bunun birazdan simülasyonunu yapacağız. Bakalım nasıl gerçekleşecek. Abi kot, bak bunların hepsi kot bu arada. Gidenler sadece kot. Karbonda bir... Evet, test sonucunda gördüğünüz gibi kaza sırasında yaşadığımız aşınmayı aslında bir nevi simüle ettik. Zımpara makinesinde ilk tuttuğumuz anda pantolonun aslında dış kısmında yer alan pamuklar tabii ki zayıf olduğu için eridi. Ancak asıl önemli olan karbon fiber yüksek mukavemet sahip olduğu için bütün zorlamalarımıza rağmen görevini yaptı ve sapasağlam durdu. Doğal olarak aslında tam da beklediğimiz oldu ve pantolonumuz büyük bir başarıyla testten geçmiş oldu.
Korumalı pantolonumuzda en önemli ekipmanlardan biri olan darbe koruyucular. Burada gördüğünüz üzere 2 adet kalça ve 2 adet diz koruma olarak kullanılmaktadır. Burada dünyanın en iyi koruma ekipmanlarını üreten Alman markası Sastek'le çalışmaktayız. Sastek korumaları level 2 olup özellikle diz bölgemizde bu modeliyle bize hem diz, burada gördüğünüz eklem bölgesi hem de kaval kemiğini korumaktadır. Pantolonumuzun kalça bölümlerinde kullandığımız korumaların en önemli özelliği ise memory foam niteliğine sahip olmasıdır. Buradan gösterdiğim gibi gördüğünüz üzere sıkıyorum. Eski haline kısa bir süre içinde ulaşıyor. Motozırh pantolonlarında kullandığımız her iki koruma da aynı malzemeden üretilmiştir. Bu malzeme kaza sırasında oluşan darbenin vücudumuza yansımasını engellemektedir. Evet, bugün size yeni ürünümüzü tanıtmaya çalıştım. Ar-Ge projeleriyle bilinen Dürt markasıyla yaptığımız ortaklık sayesinde Kadıköy Hasanpaşa'daki Dürt Store'dan dünyanın ilk karbon fiber motorcu kotunu edinebilirsiniz.